A'da düşman görüldü.
Hedefi bu.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Acıdı mı? Dolduruyorum. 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 İşi bitti. Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Sage'leri düştü.
Oo, size lazım mıydı?
Silah var.
Ayak uydurun gençler.
Ben kaçar. Hızlı ol.
Bir bıçak daha geliyor.
Hızlı hızlı. Aa, çekilin yoldan.
Dengesizleştiriyorum.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Omen'ı hallettim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Başka var mı?
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Hızlı.
Çöz, çöz ben buraya.
B'de düşman. Görüş kısıtlanıyor.
Çöz.
Size lazım mıydı?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Teçhizat lazım.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Buraya bakıyorum. Odaklanıyorum. Zayıflatıyorum.
Spike B'de düştü.
Buraya kadar.
İyi güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı gitti mi?
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti. Hop yukarı. Yakar.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çın.
Böyle planlamamıştım ya. Tüh.
Orada.
Teşekkür ederim.
Dikkatimi dağıtmayın. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Tim hazır. Tamam. Sıkıntı yok. Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Silah lazım.
Alamıyoruz.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok. Q var, X var.
Odaklanma vakti. Hedefi bul.
Dolduruyorum.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Izdıraba.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gözlere dikkat. Oh, mola.
Arcane al da ben sana Phantom alayım. Arcane al.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Görmedim ki ya, neredeydi?
Arkandaydı hemen.
Vallahi keşke şey yapsaydım ya. Biraz erken söyleseydim.
Teçhizat lazım.
Orada. Orada.
Dur ben senin için şimdi öldüreceğim onları, alacağım sana.
Orada.
Ya ben gidip bir kör patlatacağım. Sen de benimle beraber çık, körlü olacaklar.
Yakar. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çekilin yolumdan.
Odaklanıyor. Zayıflatıyor.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ultisi var.
Bir düşman kaldı.
Orada bir
Spike saldıran başlangıcında.
gitti o büyük ihtimal.
B'de düşman var. Korkma. Hayatım boşa gitmeyecek. Unutmayın. Mermiler acıtır. Ben kaçar.
Operatör oynayayım biraz ya.
Teker teker halledeceğiz. Hedefi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ultim hazır.
Reyna yüz otuz bir yedi E çekti yanlışlıkla salak.
Dikkatimi dağıtmayın.
yüz otuz bir yedi Reyna.
Bir düşman kaldı.
Spike saldıran başlangıcında.
Dengesizleştiriyorum.
Özürlü bu yine.
İşte bu iyi geldi.
Dolduruyorum. Rüzgar, yolu göster. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.